Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan tahıl sevkiyatı açıklaması, Putin rahatsız olmakta haklı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, tahıl sevkiyatından sadece zengin ülkelerin faydalandığını söyleyerek, Putin'in duyduğu rahatsızlıkta haklı olduğunu vurguladı. Erdoğan, Semerkant'ta bu konuyu görüşeceklerini de belirtti. Tahıl zengin ülkelere gidiyor, tahıl sevkiyatında şu an itibariyle Rusya tarafından sevkiyat yok. Sayın Putin'in haklı olduğu bir konu var. Tahıl sevkiyatında gelen tahıllar maalesef zengin ülkelere gidiyor, fakir ülkelere değil. Bunun ana teması fakir ülkelere tahıl sevkiyatını sürdürmektir. Bir taraftan Rusya'ya yaptırımlar sürerken, yaptırımları yapan ülkelere tahıl sevkiyatının yapılması Sayın Putin'i de rahatsız etmektedir. Biz de istiyoruz ki Rusya'dan da tahıl sevkiyatı başlasın. Semerkant'ta Sayın Putin'le bu konuları etraflıca ele alacağız.